Hello everybody, today we are going to learn simple past tense. We can use simple past tense to tell past events. Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde geçmişte yapılan veya tamamlanmış eylemleri anlatırken kullandığımız zamanı, yani dili geçmiş zamanı öğreneceğiz. Evet, incelediğimizde positive form, geçmiş zamanda olumlu cümle yapmak oldukça kolay. Düzenli yani regular fiillere ed takısını getiriyorum. Düzensiz yani irregular fiillerin ise ikinci halini kullanıyorum. Yapısına baktığımda subject yani bütün özneleri kullanıyorum. Burada özne ayrımı yapmıyorum. Bu bütün özneleri kullandıktan sonra fiilimin ikinci hali yani verb to'yu kullanıyorum. Daha sonra da object nesneyi kullanabilirim. Örneğimize baktığımızda I listened to music, müzik dinledim. Gördüğümüz gibi listen düzenli bir fiil ve ed takısı almış. She went to school, o okula gitti. Gördüğünüz gibi went, go'nun ikinci hali ve düzensiz bir fiildir go. Devam edelim. Regular yani düzenli fiiller sonlarına belli bir kurala göre D, E, D ve IED eklerinden birini alıyor. D'ye baktığımızda kelimenin sonu E ile bitiyorsa buna D takısı getiriyorum. Bakalım. Fiilimizin birinci hali love, loved, gördüğünüz gibi E geldi ve D takısı getirdim. Use, used, yine E geldi ve D takısı getirdim. ED takısını kullanmak için de birinci olarak sondan bir önceki harfimin sesli bir harfle bitip en son harfimin de Y ile bitmesi gerekiyor. Ve diğer tüm sessiz harflerle bittiğinde de yine ED takısı kullanıyorum. Baktığımda play, played. Gördüğünüz gibi sondan bir önceki harfim A yani sesli. Daha sonra Y geldi ve buna ED takısı getirdim. Played. Ve yine baktığımda T var. Visit, visited yani sessiz bir harfle bitti. ED getirdim. Son olarak da IED takısını getirmem için sondan bir önceki harfimin sessiz harf olması ve en son harfimin de Y ile bitmesi gerekiyor. Baktığımda study, studied, cry, cried. Gördüğünüz gibi bir öncekiler sessiz ve en sonunda Y ile bittiği için IED takısı getirmiş. Burada bu iki Y kuralına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Birinde A varken yani sesli harf getirilip sonra Y getiriliyorken ED alıyor. Diğerinde sessiz harften sonra Y geldiğinde IED alıyor. Bunları karıştırmıyoruz. Devam edelim. Negatif formumuzda. Olumsuz yapmak için de tek yapmamız gereken özneden sonra yardımcı fiilim did ve daha sonra olumsuzluk eki not'ı getirmek oluyor. Ve daha sonra da fiilimin birinci halini kullanmam gerekiyor. Baktığımda cümle yapısına subject yine bütün özneleri kullanıyorum.
Yine gördüğümüz gibi yardımcı fiilimiz did. Sonra olumsuzluk ekimi not geldi ve fiilimin artık verb one yani fiilimin birinci halini kullanıyorum. Daha sonra object yani nesnem. Örneklere baktığımda I drank coffee, bu bir olumlu cümlemiz gördüğünüz üzere. Kahve içtim diyorum. Olumsuz yapmak için bunu I didn't drink coffee. Gördüğünüz gibi did yardımcı fiilim ve kısaltılmış olarak yazıyorum bunu. Not ekim geldi, olumsuzluk ekim ve fiilimin birinci hali geldi gördüğünüz gibi. We went to holiday ve we didn't go to holiday. Burada yine go'nun ikinci hali went kullanıldı. Çünkü olumlu cümle bu. Olumsuzluk yapmak için didn't'ı getiriyorum. Yardımcı fiilim ve olumsuzluk ekimi getirdikten sonra bütün öznelerden sonra gördüğünüz gibi. Yine fiilimin birinci hali go'yu getirdim ve we didn't go to holiday. Tatile gitmedik diye çevirebilirim. Interrogative formunda yani soru cümlesinde ise özneden önce did yardımcı fiilimi kullanmam gerekiyor. Baktığımda did yardımcı fiilim başa geldi. Subject öznem, yine bütün öznelerim geldi. Verb one fiilimin birinci hali ve object nesnemi getirdim. Did you eat breakfast? Gördüğünüz gibi yardımcı fiilim, öznem ve fiilimin birinci hali geldi. Şimdi yardımcı fiille başlayan sorularda biz nasıl cevap veriyorduk? Yes ve no ile. Evet, kısa olarak yes I did, no I didn't diye verebilirsiniz cevabınızı. Did he visit his parents? O ailesini ziyaret etti mi diye soruyoruz. Yes he did. Evet etti. No he didn't. Hayır etmedi diye cevap verebilirim. Evet, adverbs of time yani zaman zarflarımız. Geçmiş zamanda cümle kurduğumuzda cümlemizin sonlarına zaman zarflarını ekleyebilirim. Yesterday dün, last week geçen hafta, last month geçen ay, a few minutes ago birkaç dakika önce, yesterday morning dün sabah, the other day geçen gün, in 2020 2020'de diye zaman zarflarımı kullanabilirim. Evet, şimdi baktığımızda buradaki tabloda bize nasıl olumlu cümle kuruyorum bunu gösteriyor. I played football. Gördüğünüz gibi fiilimin birinci hali ve burada play düzenliydi. Played oldu. Futbol oynadım diyor. You went to supermarket. Baktığımda yine go'nun ikinci hali went. Burada yine gördüğünüz üzere bunlar düzensiz arkadaşlar. See, saw oluyor. Spend, spent, sleep, slept. Bunlar düzenli. Arrive, arrived, watch, watched, have de had oluyor. Ve yine gördüğümüz üzere bütün öznelerden sonra fiilimin ikinci halini kullanıyorum. Buna dikkat ediyoruz.
Evet, olumsuzluk yaparken de ne yapıyordum? Öznemi koydum. Daha sonra did ve not ekimi getirdim. I didn't play football. Ben futbol oynamadım diyor. Yine you didn't go to the supermarket. Yine gördüğünüz gibi tüm öznelerden sonra yardımcı fiilim did geldi. Daha sonra not olumsuzluk ekim geldi ve fiilimin birinci hali geldi. Soruya baktığımızda ise did yardımcı fiilim bu sefer başta. Daha sonra bütün öznelerim geliyor ve fiilimin birinci halini getiriyorum. Kullanım alanlarına baktığımızda ise geçmişte yaşanmış, tamamlanmış veya gerçekleşmiş olayları anlatmak için biz simple past tense kullanıyoruz. Örneğimize baktığımızda Atatürk died in 1938. Atatürk 1938'de vefat etti diyoruz. Yani geçmişte vefat etmiş, değil mi? Yani ne yapıyormuşum? Geçmişte yaşanan bir şeyi anlatırken ben simple past tense kullandım. We watched film yesterday. Dün film izledik diyoruz. Dün olmuş olay ve bitmiş artık. Dün izledik. Evet arkadaşlar, burada da irregular verbs yani düzensiz fiillerimizi göreceğiz. Ben size listeler halinde verdim bunu. Gördüğünüz gibi birinci halleri burada. İkinci halleri, yani biz geçmiş zamanda ikinci hallerini kullanıyoruz burada. Bu üçüncü halimiz past participle'ı biz perfect tense'lerde kullanıyoruz. Ona şu an ihtiyacımız yok. Siz sadece ikinci hallerini bilin arkadaşlar.